Talha kardeşimizi buraya davet etmemizin amacı CİMER'e yazdığı bir yazı. Bizim Kurtçu arkadaşımız kendisine iki defa trafik cezası kasktan uygulamış. Bunun sonucunda da kendisi kask taktığını belirtip CİMER'e hatta kaza yaptığını, kazadan bu kask sayesinde Kurtçu abisinin denetimi sayesinde ucuz atlattığını belirtmiş. Biz de kendisine bu duyarlılığı konusunda teşekkür etmek, bir farkındalık oluşturmak için kendisini buraya davet edip ufak bir hediye ve gönlünü almak için davet ettik.
Ben teşekkür ederim.
Toplumumuzda da burada kask kullanım konusunda da bayağı bir kademe sarf ettik. Bundan da memnunuz. Kazalarda azalma olduğunu düşünüyoruz. Yaptığımız istatistikler neticesinde bu olumlu yönde etki ettiğini düşünüyoruz Vezirköprümüzde. Bunun için de ayrıca Talha kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bu duyarlılığına geri dönüş yaptığı için.
Ben teşekkür ederim müdürüm. Sağ olun.
Talha kardeşimize ufak bir hediyemiz.
İki defa işlem yaptı.
Bizi hatırlar inşallah.
Bu da CİMER'e
Unutacağını da zannetmiyorum ama.
Başladı.
Değil mi?
Bundan sonra
Evet.
Bundan yaklaşık bir sene önce ve 3-4 ay önce iki kere kasktan dolayı polis abilerimiz tarafından ceza yedim. Bu cezalardan sonra kaskımı hiç çıkarmadım, ekipmanlarını kullandım, dikkat etmeye çalıştım elimden geldiği kadar her türlü. Ve bundan sonra küçük bir motosiklet kazası geçirdim. Motosiklet kazasını kaskımı taktığım için küçük yaralarla atlattım çünkü. Polis abilerime bunun için çok teşekkür ediyorum. Görevini iyi yaptıkları için. Buradan diğer tüm motosiklet kullanıcılarına sesleniyorum. Onlar kasklarını, dizliklerini, tüm ekipmanlarını eksiksiz taksınlar. Çünkü motosiklet kazaları her türlü küçük bir kaza bile olsa ciddi yaralanmalar ve ölümle sonuçlanabilir. Herkese iyi sürüşler dilerim.